Car Parking'de nasıl vites at, viteste kullanılır? Arkadaşlar ilk başta ayarlara gireceğiz. Şurada ayarlar tuşu var gördüğünüz üzere. Sonra buradan kara gireceğiz arkadaşlar. Kar kısmına. Sonra şu out otomatiği e, devre dışı bırakacağız yani. Şunlar tik gibi olmayacak. Devre dışı bırakılacak. Arkadaşlar ben genellikle A, V, D, R, ben genellikle şunu da kullanıyorum ya da bunda. Çok fark etmiyor. Park sensörünü açabilirsiniz. Ama buna basacağız. Arkadaşlar vites nasıl atabilirsiniz? Şurada debriyaj tuşu olacak. Oradan istediğinizi yapabileceksiniz. Mesela basacağız. Mesela normal arabayı bire taktık. Sonra şu araba çalıştır tuşuna basarak gaza basacağız. Ve araba ilerlemeye başlayacak arkadaşlar. Vitesi nasıl atacağız diyorsanız yine debriyaj tuşuna basılı tutarak atacağız arkadaşlar. Ama ben bunun basit bir yöntemini söyleyeyim. Direkt altıya atın. Böyle devam edebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir video çekmek istedim. Arkadaşlar hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı unutmayın.